Yükselen Koç, Güneş Koç 8 Mayıs 14 Mayıs haftasında sizleri neler bekliyor? Haydi kısaca göz atalım dostlarım. Haftaya içsel olarak yönsüz duygularla başlayabilirsiniz. Sanki yolunuzda bir sis perdesi çökmüş gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Maddi konularda nereye gideceğinizi, ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz hafta başından itibaren. Ama uzaklardan beklediğiniz haberlerle harekete geçebileceğinizi öngörmekteyim. Güneş-Uranüs kavuşumunun etkili olacağı hafta salı gününden itibaren de para ile ilgili mevzular daha ön planda yer alacak hayatınızda. Çevrenizden gelecek destekler özellikle maddi konularda elinizi rahatlatacak, yüzünüzü gülümsetecek bir zaman dilimi de olabilir. Aslında burası olumlu veya olumsuz haritamızın bize vaat ettiği ölçüde olacaktır. O yüzden sadece riskli yatırımlardan bu hafta özellikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Zira bu riskli yatırımlardan ani kayıplar da olabilir. Maddesel konularda çok dikkatli olunuz. Haftanın ikinci yarısı para mevzuları devam ediyor olacak. Yine yurt dışı ile ilgili yabancılarla yapılacak işlerden kazanç sağlamanız da mümkün görülmekte. Bunun yanında hafta sonuna geldiğimiz zaman da aileniz, yuvanız ve aile bireyleri arasında ebeveynler, çocuklarınız varsa ailenizle ilgili o konular daha vurgu ön plana gelecek ve sevdiklerinizle geçirilecek güzel bir zaman olacaktır hafta sonu. Haftanın keyfi.